Kur'an dışı hadisler dinin kaynağı asla olamaz. Kur'an'a eklenen ve Hazreti Muhammed'in sözleriymiş gibi gösterilen hadisler, rivayetler asla dikkate alınmamalı ve önemsenmemelidir. Neden mi? Çünkü bu Allah'ın kesin talimatıdır, Kur'an tek başına yeterlidir. Allah bize dinin, yani İslam'ın kolay olduğunu bildirmiştir. Oysa sayısız hadis ve rivayet dini zorlaştırmış, hatta kimi zaman alay konusu haline getirmiştir. Ali İmran seksen beş. Ve kim bakındı aradı İslam'dan gayri, başka bir din, öyle ki asla kabul edilmez ondan ve o kimse ahirette hüsrana uğrayanlardandır. Yüce Allah'ın biricik ve tek dini. Ahirette kabul edilecek tek din. İslam teslimiyet demektir. Yüce Allah ile insanın arasında yapılmış olan misaka, antlaşmaya, sözleşmeye teslim olmak, uymaktır demektir. Evet, artık anlıyoruz ki Allah'tan ve onun dini İslam'dan başka bir din, bir Mevla ya da kelam arayan hiç kimseden bu kabul edilmeyecektir. Çünkü Allah tek başına yeterlidir, kafidir. Bizlerin Buhari, Müslim, Ebu Davud ya da başka alim diye anılan kişilerin sözlerine ihtiyacımız yoktur. O halde gelin, dini ana kaynaktan, orijinal olan şerefli Kur'an'dan öğrenelim. Selametle.